Merhaba arkadaşlar, bu çalışmamızda kroşeye karşı yan tekme tekniğiyle kontra vereceğiz. Ön çalışmamızı, ısınma egzersizimizi yaptık. yüz tane kroşe, yan tekme, en alt, diz seviyesi ve kasık seviyesini üç formatta da yüz, sağ ayağımız yüz, sol ayağımızı uygulayalım. Rakip sağ kroşe geliyor, benim sol yanıma gelir. Genişliyorum yüzde altmış yetmiş, genişliyorum ve yan tekme uyguluyorum. Sağ vuruyor, genişliyorum, orta seviye, genişliyorum, kasık bölgesine. Sol kroşe geliyor, genişliyorum. Sol kroşe geliyor, diz bölgesine. Sol kroşe geliyor, kasık bölgesine. Teknik çalışmamız yirmi dakika sürdürelim. beş dakikada çalışmamızın sonunda şınav, mekik, gerdirme hareketleriyle devam edelim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.